Arkadaşlar merhaba, ne haber, nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün yine efsane bir video ile karşınızdayım. Biliyorsunuz ki geçen gün oyuna bir güncelleme geldi. Yaklaşık 3-4 saat bakımda kalmıştı oyun. Gerçekten uzun bir süre ve oyunda bir sürü değişiklikler oldu. Bir sürü hatalar oldu. Bugün hepsi hakkında konuşacağız. Öncelikle buraya bir ünlem gelmiş ve gördüğünüz gibi inanılmaz fazla şey veriyor buradan. Öncelikle şu kostüm şeylerini alalım buradan. 6 tane rozet verdi ücretsiz. Yeni gelen ifadeler bunlarda. Burada inanılmaz fazla var. Kaç tane olduğunu bilmiyorum bile. Ala basalım bakalım nasıl bir ekran bizi bekliyor. Teker teker mi vereceksin? Oyuncu simgesi bir tane, iki. Aynen bunu teker teker veriyor ama simge veriyor hepsinden ha. Buna ne gerek varmış ya? Başka ne var abi? Böyle bir şey var. Bu Rico'nun herhalde. Burada El Primo'nunki. Vay bu güzel, bu güzel bak, Bea'ninkisi. Bunu da beğendim. Tera'ya benziyor. Bunların hepsi yeni geldi diye tahmin ediyorum. Bu Piper mı? Garip bir şey olmuş ama neyse, tamam abi, bitmedi mi? Ne kadar vereceksin acaba daha? İnanılmaz fazla simge verdi. Tamam, bunları aldık, güzeldi. Brawl Pass'in bitişine ne kadar kaldı abi? Haftaya yeni sezon gelecek. Brawl Pass'imi de bitirdim, bitireceğim yani, çok az kaldı. Şu tişört bu arada arkadaşlar burada asılı duruyor. Bunu da bir canlı yayında falan bitirebiliriz ya. Abone olmayı unutmayın. 1 milyon 260 bin olmamız lazım. Bir haftadır her gün video veya yayın geliyor. Bassana şu abone ol butonuna ya. İzliyorsun o kadar. Ayrıca 9985 like bekliyorum. Her gün bir tane arttırıyorum bildiğiniz gibi like sayısını. Buna da atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Şimdi hatalardan ve güncellemeden bahsedelim birazcık. Bir sürü küçük değişiklikler var ama buradan bilmemiz gerekenleri söyleyeceğim size. İlk olarak mükemmel bir özellik geldi. Uzun süredir Brawl Pass satın almayan oyunculara indirim sağlanacak. Şimdi uzun süreden kastı ne bilmiyorum. Kaç ay almayınca acaba bir indirim gelecek ve bu indirim yüzde kaç olacak? Yan hesaplarımdan bir tanesine bakayım bence. Şimdi Bex hesabına girdim. Yeni sezon diyor. Al diyelim abi, bakalım bir indirim var mı? Hayır, burada bir indirim yok. Hala Brawl Pass Plus 400 TL. Gerçek Berat'tayım. Gerçek Berat'ta da yine aynı şekilde. Acaba diğer sezondan itibaren mi işleyecek bu? İlerleyen zamanlarda görürüz. Ama böyle bir şey eklenmiş. İkinci olarak sıralama modunda artık şifa rüzgarı ve bu hızlı olan mod olacak. Eğer sıralamalı oynuyorsanız aklınızda bulunsun. Ayrıca sıralamada bir sonraki ana rütbeye ulaştığınızda, yani altından elmasa çıktığınızda gibi kulübünüze mesaj gidecek. Full topluluk üzerine olan bir güncelleme oldu bu, fark ettiniz mi? Ufak ama güzel değişiklikler bunlar. Değişikliklerden devam edelim. Artık Mega Kumbara'da ve özel Etkinliklerin eşleştirmesinde eşleştirmeniz en yüksek 10 karakterinize göre belirlenecek. Yani artık daha adil maçlar olacak. Bunu da güzel düşünmüşler. En yüksek 10'un bir ortalamasını alacaklar ve ona göre eşleşeceksiniz insanlarla. Bir takımda oyna görevleri geri döndü. Eskiden böyle görevler vardı bildiğiniz gibi. Bir takıma girip maç yapmanız gerekiyordu. Bunlar bayağıdır yoktu, artık geri döndü. Yine topluluğa oynuyor Supercell. Ve rahatsız etme modu artık ayarlara taşındı. Yani gerçekten bizim takımlaşmamızı istiyorlar artık ya. Bak buraya aldılar. Takım mesajları sesi al. Bunlar da burada abi. Yeni butonları görüyorsunuz. Herkesin bir birlik olmasını istiyorlar. Bence gayet güzel abi. Hatalara gelmeden önce bunu da göstermek istiyorum. Şu anda haberlere girip yeni bel kostümünü oylayabiliyorsunuz. Bunlar insanların tasarladığı kostümler. En çok oy olan kostüm oyuna gelecek. Bu kostümlerin çoğu çok güzel. Ama ben en çok abi bu mor olanı sevdim. O yüzden buna oylayacağım ve göndere basacağım. Bakalım hangisi kazanacak, siz de oy vermeyi unutmayın. Şimdi efsane hataya gelmek istiyorum. Normalde Ağustos ayında yayınlanması gereken Dokungaç Bonnie oyuna eklendi. Evet, bu bir hataydı. Hani nasıl becerdiler bunu hiç anlamadım. Yani Ağustos'ta gelmesi gereken kostümü nasıl Haziran'da yayınlayabildiniz ya? 2 ay vardı daha bunun gelmesine. Ve bir hata sonucuyla şu anda oyunda ve 80 taşa alabiliyorsunuz. Supercell de hiç bozuntuya vermedi bu arada. Normalde oyundan kaldırıp Ağustos'ta tekrar eklemeleri gerekirdi ama dediler madem oldu böyle bir şey, insanlar da gitti satın aldı bunu. Şimdi haksızlık olmasın kimseye, kalsın o zaman dediler, bıraktılar. Hatta bir açıklama da yaptılar. Burada demişler ki tamamen hesaplayarak yaptık biz bunu. Şu anda Dokungaç Bonnie'yi alabilirsiniz demişler. Aşağıya da bir not düşmüşler. Demişler ki hani şaka bir yana, biliyoruz oyunda bayağı bir bug var şu anda. Ekip olarak bunun üzerinde çalışıyoruz ve en kısa sürede çözeceğiz. Bu hafta bir bakım molası gelecek. Böyle bir açıklama yapmışlar. Şu anda Dokungaç Bonnie'yi alabiliyorsunuz. Ve şöyle bir şey daha var. Tek hata Dokungaç Bonnie değil. Buradan kataloğa doğru ilerleyelim. Ve buradan arkadaşlar Rico'ya geliyorum. Gördüğünüz gibi şu anda bölüm sonu Rico da oyuna eklenmiş bir durumda. Normalde Güç Ligi kostümleri ve Brawl Pass kostümleri bir sene sonra satışa sunuluyor. Ve bölüm sonu Rico bildiğiniz gibi Startoon Stüdyoları sezonundan kalma bir Güç Ligi kostümüydü. Startoon Stüdyoları ise Şubat ayında gelmişti oyuna ve biz şu an Haziran'dayız. Normalde bunu 2025 Şubat'ta yayınlamaları, markete koymaları gerekiyordu. Ancak yine bug sayesinde bölüm sonu Rico'da kataloğumuza eklenmiş bir durumda. 150 taş ya da 5000 mücevhere şu anda bölüm sonu Rico'yu alabiliyorsunuz.
Bence kaçırmayın. Bakım molasıyla gider mi yoksa kalıcı olarak kalır mı şu anda markette? Hiçbir fikrim yok. Değerlendirin derim. Bu arada arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Buradan Maisie'ye geldiğimizde Orman Kraliçesi Maisie'yi görüyorsunuz. Bu 2023 Haziran'ının Brawl Pass'indeydi. Ve bir yıl geçtiği için şu anda Orman Kraliçesi Maisie de oyuna eklendi. İlgilenen varsa bunu da alabilir artık. Bu da katalogumuzda olacak. Yeni eklenenlerde bir de Meg'de var. Jaguar Totemi Meg. Bu da aşamalı modunundu. 2023'ün Mayıs'ında gelmişti. Bunu da artık katalogdan alabiliyoruz. Yine bu da destansı bir kostüm. Larry ve Lowry'e de gümüş kostümü eklendi. Kostümlerden bu kadardı. Yani hem şu an bölüm sonu Rico'muz var hem de dokungaç Bonnie'miz var. Şimdi ben dokungaç Bonnie'yi almak istiyorum abi. Çok güzel bir kostüm bu arada ya. Benim Bonnie'de daha önce kostümüm var mıydı bilmiyorum. Süper ender bir kostüm ve çok güzel gözüküyor ya. Şimdi seç dedim abi ve aldım bunu hemen. Bununla maçımızı da yapacağız bu arada. Evet, satın aldık. Şimdi bu arada markette bayağı bir özel teklif var. Yeni hiper şarjlar bildiğiniz gibi oyuna eklendi ve Frank'inkine çok güçlü diyorlar abi. Bunu da bir tane canlı yayında alıp denemeyi düşünüyorum. O yüzden abone olduktan sonra bildirimleri açmayı unutmayın ki hem yayınların hem videoların bildirimleri telefonunuza ulaşsın. Bonnie'miz nerede abi? Hemen buradan bir Bonnie yapalım. 9. seviyeyim Bonnie'de. Karakterleri de yükseltmem lazım ya. Bu arada hiç kostümüm yokmuş. İlk kostümüm bir hata kostümü oldu. Seçiyorum ve bakalım tek hesaplaşmada oynayalım. Vay vay vay, herkes elmas olmuş. Bir ben mi altındayım ya? Elmasa da kasmam lazım. Icarus gel bakalım. Şimdi atışlarına bakalım abi. Bak ben hatalı kostümüm ha bro. Oy! Icarus! Icarus! Gel buraya, kaçma. Dur şöyle vursam ölecek ha. Bak bak şu. Ah be. Tamam lan, takım olalım gel. Gel gel takım olalım. Çok iyi değil miydi ya? Şimdi dur abi. Atışım şu şekilde böyle vuruyorum abi. Buraya gidelim. Adamla takım oluşumuz çok garipti bu. Öldü lan. Vallahi öldü ya. Gel lan sen gel bari. Şöyle al. Bro kaçamazsın ha benden. Ben iyi bir oyuncu. Bro kaçıyorum ben. Gördün mü atlayışı, o atlayış nasıldı başkan? Bonnie oynamayı da unutmuşum ha. Bayağıdır oynamıyorum. Tornayı da biz takım mı olsaydık ya senle? Tamam onu aldık. Sen de gel. Ben öleceğim ama. Ulan bassaydım acaba ya yine bir şey olmaz. Çok güzel bir kostüm bu. Aa dur, kazanma animasyonu. İşte bu be. Eğlenceliydi maç bu arada. Çok teşekkür ediyorum abi. Çıkış diyorum ve buradan güzelce bir efsanevimizi açıyoruz değil mi? Ender mi açıyoruz? Tamam bro, Ender açalım aynen. Bir tane daha yapalım abi ya. Birinci olmak istiyorum ben. 9 seviyeyle nasıl birinci olacağım bilmiyorum ama yapabilirim hadi. Gel Mike. Mike. Hadi koçum. Hadi koçum. Neyse al sen onu. Boş yere heyecan yaratmayalım gereksiz böyle. Ne vuruyorsun lan? Allah Allah ya. Ben şu kutuyu alacağım abi. Bu arada ben bu top olarak oynamayı daha çok seviyorum. Ya bu nasıl bir cümle oldu? Ya Bonnie'nin topu olarak... Ya bu daha yanlış oldu.
Yapma, yapma, yapma. <laughs> O son cümleden sonra beynim yandı. Bence ben devam etmemeliyim bu videoya. Yeterli bu kadar. Arkadaşlar vallahi video böyleydi. Umarım keyif almışsınızdır. Eğer videoyu beğenirseniz ve kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Bu arada sağ üstte bir tane video koyuyorum. Orada da Çin sürümünde mega kutu açılımı yaptık bir sürü ve çok inanılmaz bir videoydu. İzlemediyseniz gidip izleyebilirsiniz. O zaman videoyu burada sonlandırıyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.